Değerli izleyicilerimiz, koşu bandımız E1 hatasına düşüyor. Koşu bandının E1 hatasına düşmesinin sebebi koşu bandının üzerinde bir sensörümüz var. Sensörün özelliği şu anda tam gösterdiğim yerde şu bölgede bir tane cıvata somunu var dikkat ederseniz. Şurada da bir tane sensörümüz var. Bu sensörümüz tekerlek döndükçe buradan pals alıyor. Burada mıknatıs var aynı zamanda. Pals alıyor. Pals aldıkça da burada kaç tur attığını sayıyor. Eğer bu turu sayamazsa cihazımız E1 hatasına düşüyor. E1 hatasına düştüğü zaman yapacağımız olay şu. Bu sensöre bakacağız. Ya kopuk vardır ya sensör arızalıdır. Bu şekilde tamir ettiğimiz zaman çalışacak konuma gelecektir. Şimdi takalım, çalıştıralım. Evet değerli izleyiciler, sensörümüzü şimdi test edeceğiz. Tabi bu arada şunun farkına vardım. Kablo biz orada ölçü aletiyle ölçtüğümüzde sağlam görünüyordu. Ancak eve getirdiğimde maalesef iç kopuk olduğunu, dıştan sağlam gibi görünse dış kopuk olduğunu yeni fark ettim. Orada ölçü aletiyle ölçtüğümde sağlam gibi sağlam sinyali veriyordu. Yani ölçü aleti sağlam gösteriyordu. Anladığım kadarıyla kablo kopukluk var. Ara ara temas edip gidip geliyormuş. O yüzden bize o an denk gelmiş. Eve getirdiğimde bir elime aldım. Zaten kablonun ucu bir taraf kopmak üzereydi. Elimi çekince zaten koptu. Bu arada sensörün nasıl çalıştığını göstereceğim size. Ölçü aletini kısa devre konumuna alıyoruz. Şimdi sensörümüzü bağlıyoruz proplara. Şimdi bunun özelliği şu arkadaşlar. Manyetik alandan etkilendiği için tekerlek döndükçe ne oluyor? Üzerinde mıknatıs vardı zaten gördünüz. O mıknatıs buraya tek geldiği zaman buradaki anahtarı kısa devrediyor. Burada anahtar kısa devre olunca zaten ne oluyordu? Her pals ürettiğini anlıyorduk. Yani orada bir tekerin her tur attığını biz bu şekilde test edebiliyorduk. Biz şimdi bir mıknatısla deneme yapacağız. Elimde bir tane mıknatıs var. Biraz güçlü mıknatıs bunlar. Hard disk mıknatıs arkadaşlar bunlar aynı zamanda. Daha önce gören varsa bunların çok güçlü olduğunu biliyoruz. Bunlar neodim mıknatıs diye geçiyor. Şimdi ölçü aletimizin kısa devre konumunu aldık. Şimdi bakın, normal durması gereken şu. Biz mıknatısı buraya yaklaştırdığımızda kısa devretmesi gerekiyor. Bu manyetik alana yaklaştığı zaman o rölenin kontakları birbirine kısa devre oluyor. Hatta şeklini de çizeyim. Önce onu göstereyim gerekirse. Şöyle bir röle arkadaşlar. Şöyle bir tane metal parça var burada. Bir tane de şöyle bir metal parça var. Çok basit bir şekil. Şöyle şekil yakın olsun diye göstereyim. Bakın iki tane metal parça var. Biz prop uçlarını buradan alıyoruz. Bu ikisi ne oluyor? Şurada mıknatıs yaklaştığı zaman manyetik alandan dolayı bu ikisi birbirine çekiyor böyle. Yani bu bu tarafa çektiği için bu ikisi birbirine yapışıyor. Yapıştığı zaman da ne oluyor arkadaşlar? Kısa devre oluyor. Kısa devre olunca da zaten biz pals üretimimizi anlıyoruz. Temel mantık bu şekilde işliyor.
Şimdi deneyelim. Ölçü aletimizi bağlamıştık zaten. Şeyimiz açık. Proplar bağlı. Bakın şimdi yaklaştırıyorum. Bakın. Ölçü aleti kısa devre konumuna geçiyor ama. Tek ötüyor. Şöyle ışıkta tam görünsün. Bir daha yaklaştırıyorum. Bakın şöyle hızlı hareket ettiğimde bakın dikkat ederseniz ölçü aleti hemen tepki vermiyor. Ancak ben şuradan bunun içerisindeki rölelerin tık tık sesini duyuyorum. Çünkü neden derseniz ölçü aleti hemen tepki veremiyor. Yani normalde kısa devre olmasına rağmen belli bir süreden sonra hemen tepki vermeye geçiyor. Bu yüzden sesi geç duyuyorsunuz. Yani yaklaştırdığımda bakın şöyle hızlı geçtiğimde tepki alamıyorsunuz. Biraz beklemesi gerekiyor ölçü aletinin. Bu yani ölçü aletinden kaynaklı bir durum. Bunu öncelikle belirteyim. Ancak içerisinde ben mıknatısı yaklaştırdığımda o tık tık sesini duyuyorum. Zaten o tık tık sesi aldığı anda kısa devre geçtiği için elektronik kart anında bunu algılayacaktır. Yani ölçü aletinin tepkimesi kadar yavaş olmayacaktır. Arızamızın temel sebebini öğrendik. Yani kablodan kaynaklıymış. Ben aslında yoksa bunun içini açıp bakacaktım. Ama gerek kalmadı. Buna bir kablo ilavesi yapıp soketini takınca zaten soketi de buydu. Buna uzatma kablosu takıp yerine monte edeceğiz. Evet, sensörümüzü taktık. Evet, gördüğümüz gibi cihazımız çalışıyor.